Ülke batmış, bitmiş. Ya ülke nerede batmak? Dünya ne kadar karışık. Ne ekonomik kriz nerede? Ben merak ediyorum ya. Ya sen kimsin? Sen benim irademi tanımayan sen. Selahattin DEMİRTAŞ'ın bugün cezaevinde olmasının sebebi Cumhuriyet Halk Partisi değil mi? Ben merak ediyorum. Acaba Atatürk'ü de mi zehirlediler? Bir araştırsınlar. Kürtlerin bu, bu Kürtleri zulüm yapıldı eskiden beri. İstanbul alacak, Ankara, İzmir, İzmir'i bile alma şansı yüksek AK Parti'nin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşısında hangi parti çok daha güçlüyse, kim güçlüyse ben gider onu oyumu ona veririm. Ben bu ülkede bir Kürt vatandaş olarak, bir muhafazakar seçmen olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkede iktidar olmasını, bu ülkeyi yönetmesini istemem.
Vatandaşın alım gücü ne durumda? Emekli geçinebiliyor mu?
Şimdi vatandaşın alım gücünden önce şu İsrail konusuna, Kudüs konusuna geleceğim. Öncelikle Kudüs'te, Kudüs halkına, ölenlere Allah'tan sabırlar diliyorum. Yaralılara Allah'tan şifalar diliyorum. İsrail'i kınıyorum, lanetliyorum. Bunlar İsra İsrail zalim bunlar. Arkasında bir tane Amerika var, Fransa var. Bunlar zalim. Bunlar e, ben burada Müslüman ülkeleri kınıyorum, lanetliyorum. Ya böyle bir gün eğer Kudüs'e sahiplenmeyeceğiz, Kudüs halkına sahiplenmeyeceksiniz, hangi gün sahipleneceksiniz? Bakın yok ediyorlar, öldürüyorlar, bitiriyorlar. Yazık günah değil mi ya? Nerede mi İslam ülkeleri? Bir tek Erdoğan var. İllam Erdoğan mı savunacak? Ben bir, bir yerde söyledim ki, dedim Erdoğan Kudüs'ün sesidir. Bana tepki geldi. Evet. Bak Erdoğan bugün tarafsız doğru bir politika izledi. Yani çizgisi bugün doğru. Taraf olursa çünkü barış, yani barış konumunu kullanamaz. Bu sefer taraf, taraflı olduğu zaman büyük sıkıntı olur. Ama ileriki süreçte eğer belli bütün ülkeler Kudüs'e karşı taraf alırsa tabii ki Erdoğan da taraf alacak mutlaka. Umarım o duruma gelmeden kısa sürede bu katliamlar biter inşallah. Ee, bu, bu zulüm da biter. Gerçekten şu anda inanılmaz bir bombardıman var Kudüs'te. Allah oradaki insanlara yardımcı olsun. Allah kolaylık versin. Ne diyelim? İsrail'i faşistliği, zalimliği lanetliyoruz, kınıyoruz. Ha şuraya gelelim. Ya ekonomik kriz var mı? Bugün Cumhurbaşkanı galiba dün açıkladı. Bu on birinci ayın on beşin yani ortasında bir beş bin emekliye, emeklilere veriyor galiba. Bir de on ikinci ayda sonra bir ekstra yüzde kırk dokuz zam verecek. O da tahmin ediyorum on dört bin lira falan gelecek emekli maaşı. Bu Cumhuriyet parası, yani bu Cumhuriyeti yüz yılda bir defa mahsus veriyor. Yani bana sorarsan az mı az. Çünkü emekliler çok sıkıntı yaşadı bu, bu süreçte. En çok bu ekonomik krizde etkilenen emekliler oldu. Emekliler biraz da iyi verseydi, iyi para verseydi güzel olacaktı. Emekliler yani gerçekten şu anda hayatın çilesini çeken onlardır. yirmi beş yıl adam emekli primi yattırmış. yedi bin beş yüz lira bu şartlarda, bu koşulda çok az. Ama şuraya gelelim.
Ülke bir zor süreçten geçiyor. Çünkü ciddi bir deprem oldu. on bir el yerle yeksan oldu. Burası tekrar inşası yapıldı. İnşası başlandı, yapılıyor. Bu kolay da değil. Belki insanlara kolay gelir de. Yani insanlar bir daire alamıyor ya da altına bir araba alamıyor. İnsanlar şikayetçi, diyor ki biz kafe gidip bir kahve içemiyoruz. Ayakkabımıza ayakkabı. Ya bu adam doğrudur. Ya bu adam da on bir ili yeniden inşa ediyor. Kolay mı ya? Maliyette iki yüz otuz sekiz milyar dolar hesaplanmış. Bu on bir ili yeniden inşa edebilmek için iki yüz otuz sekiz milyar dolar para gerekir. E bu bir günle olmaz. Bu sana da, sana da yansıyacak, bana da yansıyacak, bütün ülkeye yansıyacak, bütün herkesin cebine, işine, gücüne yansıyacak. Onun için biz zor süreçten geçiyoruz. Zaten şu anda çok fazla şikayet yok. Piyasa yavaş yavaş oturuyor. Marketler de galiba indirime gidecekler ama şu lanet olası İsrail'in faşistliği yine çıktı ortaya. İnşallah bu da çok ciddi bir şekilde ekonomi etkilemez. Gazı falan biraz etkiledi yani şu anda biraz etkiledi. Yani alım gücü millet diyor da arkadaş. Yani alım gücü de ya kim bu şikayetçi biliyor musun? Özellikle Erdoğan'a oy vermeyenler, özellikle muhalif olanlar yani. Erdoğan'a hayatı boyunca hiç oy vermemiş yani. yirmi bir yıldır Erdoğan'ın yanından geçmemiş, Erdoğan'ın nefretinden başka bir şey bilmeyen bugün yani mikrofonu uzattığı zaman ben acım, ülke batmış bitmiş ya ülke nerede batmak, dünya ne kadar karışık. Ülkemiz şu anda yani sonsuz özgürlükler yaşanıyor. İnsan özgür, özgürce her şeyi yapabiliyor. Ne ekonomik kriz nerede ben merak ediyorum. Yani bir cumhuriyet, geçen gün ben bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresini izledim. Cemal Can Polat. Adam çıktı ne dedi? Dedi Kılıçdaroğlu'na söylenen her söz, yapılan her her şey Atatürk, Atatürk'e yapılmış kabul ederiz ya. Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi savaşmış kazanmış. Kılıçdaroğlu kimdir ya? Kılıçdaroğlu Atatürk konumuna getirdiler. Döndü ne bu sefer ne dedi geçen kongrede? İmamoğlu oradaydı. İmamoğlu'nun bütün yolsuzluklarını, adaletsizliklerini adam genel bir şey ilk başkan adayı açıkladı. İmamoğlu'nun yaptığı bütün ad-, adaletsizlikleri, yolsuzlukları tek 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 anlattı. Dedi ki yani il başkanı olabilmesi için, delegeli olabilmesi için mevki makam peşkeş çektiler. Paralar verdiler dedi. Adam anlattı Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'ni. Cumhuriyet Halk Partisi dönüp önce kendi içindeki taciz ve bir baksın. Kendi içindeki zulümlere, haksızlığa, adaletsizliklere, rüşvetlere bir baksın. Sonra AK Parti Erdoğan'ı eleştirsinler. Sonra Erdoğan'ı ele-, desinler hırsızdır. Sonra AK Partililere hakaret etsinler. Bir içine bir dönsün baksınlar. İnsan bir geçmişini hatırlar. Sonra başkasına kelime söyler. Ya bir önce kendinize bir bakın. Siz bu ülkede ne yapabildiniz? Bir tane Kılıçdaroğlu var. Adam ya on sekiz seçim sen yenilmişsin. Gelmişsin hala sen Erdoğan'ın iradesini tanımıyorsun. Ne diyor adam? Diyor ben Erdoğan'ın Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak tanımıyorum.
Ya sen bugün sen bir tane danışman Amerika gittin, bir tane danışman önünde böyle el pençe durdu mu? Danışman eli ceb-, böyle cebinde Kılıç, Kılıçdaroğlu'na karşı böyle konuşma yaptı mı? Kılıçdaroğlu da böyle el pençe durdu. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı yüzde elli ikine seçilmiş bir Erdoğan'ı meclise gelirken önünde kalkmıyorsun ama danışmanın önünde, sırada bir danışmanın önünde el pençe durabiliyorsun. Türk Atatürk ne söyledi? Egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde de yazar mı? Girişinde yazar mı? Egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir. Meclis, Atatürk'ün kurduğu meclise sen oturuyorsun orada. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı yüzde elli ikine seçilen bir Erdoğan'ın önünde sen ayağa kalkmıyorsun, saygısızlık ediyorsun. Benim irademi yok sayıyorsun, beni tanımıyorsun. Sonra dönüp bana diyorsun ki gel bana oy ver diyorsun. Ya sen kimsin? Sen benim irademi tanımayan sen. Ben sana neden oy vereyim ya? Sen önce dün kendi partinin içinde pislikleri bir gör. Gör sonra gel Erdoğan'ı sen Hüdapar'ı seçimden önce ne yaptı? Hüdapar dedi ki Hizbullahçıdır, domuz bağcıdır. Her türlü suçlamayı çamuru attılar Hüdapar'a. Ben Hüdapar'ın avukatı da değilim. Seçimden sonra Kılıçdaroğlu ne dedi? Dedi ki Hüdapar meşru halkın tercihiyle seçilmiş, meclise girmiş meşru partidir. Düşmanlaştırmayalım. Peki Sayın Kılıçdaroğlu, Hüdapar'ın altı yüz elli bin oyu var. O, o civarda değil mi? Peki Erdoğan yirmi yedi milyon yedi yüz bin oy almış. yüzde elli iki oy almış bir irade. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı tanımıyorsun. Hüdapar'a meşru diyorsun. Erdoğan'a meşru değil diyorsun. Hüdapar'a meşru diyorsun. Senin yaptığın ahlaki mi? Sen önce dön kendine bak. Sen meşru musun ya? on sekiz seçimde sen kaybediyorsun. Sen Erdoğan'a diyorsun ki senin kapasiten nedir? Ya Erdoğan'ın kapasitesi nedir biliyor musun? Sen Erdoğan'ı tanıyor musun? Atatürk bu cumhuriyeti ilan ettiği zaman Yunanları denize döktü mü? Doğru mu? Atatürk, Atatürk'ün bu cumhuriyeti ilan ettiği zaman Türkiye nüfusun on üç milyondu. on üç milyondu. Dünya nüfusu da aşağı yukarı iki buçuk milyon, iki buçuk milyar falandı. Yani iki buçuk milyara yakındı. Atatürk Yunanları denize dökerken dünyadaki iki buçuk milyar Atatürk'ü tanıyordu. Yunanlar da Atatürk'ü çok iyi hatırlar. Bak ben Atatürkçü değilim. Atatürk'ü seven birisi de değilim. Hiç Atatürk seven birisi değilim. Ama sonsuz saygım var. Peki Atatürk'ten sonra siz bin dokuz yüz kırk altıdan sonra hani çoklu partili sisteme geçti ya, İsmet İnönü geçti ya. Ondan sonrası siz bu ülkede iktidarı seksen senede bütün dünya Türkiye'nin ismini unuttu. Türkiye'nin ismi dünyadaki ismi neydi? Türkiye'de değil mi? Sayın Kılıçdaroğlu, Erdoğan yirmi bir senede bütün dünyadaki yedi buçuk milyar insanın beynine altın harflerle kazıta kazıta yazdı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ismini ezberletti. Kendi liderliğini ezberletti. Türkiye büyük şey Birleşmiş Milletler'de çıkıp bu sözü söyleyen tek Erdoğan'dır. Dünya siz zalim beşlerden büyüktür diyen bir Erdoğan var. Sen bu kelimeyi konuşabilir miydin? Diyemezdin. Erdoğan'ın kapasitesi budur. Sen Erdoğan liderliği tartışabilmen için Daha çok yollar geçmen lazım ya. Sen önce biz, bizim irademize saygı duy. Bir Erdoğan'a saygı duy. Halkın yüzde elli iki iradesine saygı duy. Sayın Kılıçdaroğlu ne dedi? Ben bir Kürt olarak Selahattin DEMİRTAŞ'ın bugün cezaevinde olmasının sebebi Cumhuriyet Halk Partisi değil mi? Hani Kürtlerden bir oy istedi ya. Selahattin DEMİRTAŞ'ın serbest kalmasını istiyorsanız bana oy verin dedi ya. Peki Sayın Kılıçdaroğlu sen çok mu samimisin? Sen gerçekten Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacak mıydın? AK Parti'nin Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili dokunulmazlığını kaldırması için meclise teklif verirken Cumhuriyet Halk Partisi bir tek milletvekili dokunulmazlığı kaldırıyordu. H D P'nin on ikide milletvekili dokunulmazlığı kaldırması gerekirdi o dönem. Özellikle AK Parti, M H P, H D P'ler için o yasayı getirdi. Özellikle. Peki Sayın Kılıçdaroğlu koltuğunu sağlam almak için yirmi bir milletvekili gitti destek verdi mi? Selahattin Demirtaş'ı cezaevine attırdı mı? Eğer destek vermeseydi Selahattin Demirtaş H D P'li on iki milletvekili bugün cezaevinde değildi. Sen hangi yüzle Selahattin, Selahattin Demirtaş'ı serbest kalması istiyorsanız bana oy verin diyeceksin. Sen bir önce git bak bin dokuz yüz kırk birlerden İsmet İnönü'nün aldığı kararlara bak. bin dokuz yüz kırk birde İsmet İnönü Kürtlerin diline kilit vurdu. Bütün kitaplarını, makalelerini, C D'lerini, kasetlerini, plaklarını yasaklayan İsmet İnönü, Ahmet Haniler'in kitaplarını yasakladı da Türkiye girmeden önlemini aldı. Dedi ki Kürtler konuşamaz, söyleyemez, kendini ifade etmez, kendini savunamaz. İsmet İnönü bin dokuz yüz kırk birlere gidin, araştırın, çıkacak karşınıza. Ya siz bu zihniyetten gelmişsiniz. Siz Özal'ı asmışsınız. Sizin astığınız Menderes, bir saniye. Sizin astığınız Menderes, bak Atatürk on beş sene cenazesi müzede bekletildi. İsmet İnönü Atatürk'ün sevgisi benim sevgimin önüne geçmesin diye on beş sene defnedemedi. Gir tarih söyler. on beş sene Anıtkabir'i on beş sene bitirmedi. Ağırdan aldı. Atatürk'ü defnederse o Cumhurbaşkanıydı. Atatürk öldü, ertesi gün İsmet İnönü gitti Atatürk koltuğunda oturdu. Bir ölüye üç gün saygı duyulur, doğru mu? Bir ölü öldüğü zaman insan üç gün yasını tutar. İsmet İnönü Atatürk'ün yasını tutmayan bir liderdir. Ertesi günü geçti koltuğuna geçti. Ne yaptı İsmet İnönü? Para ve pulun üstüne kendi resmini koydu mu? Koydu. Peki Atatürk'ün koruma ve kollama kanunu kim getirdi? Menderes getirdi. beş bin sekiz yüz on altı nolu yasayı kim getirdi? Atatürk koruma ve kollama kanunu getirdi. Para ve pulun üzerine Atatürk'ün res-, para ve pulun üzerinde Atatürk'ün resmini koruma ve kollama kanunu getiren Menderes'tir. Siz bu Menderes'i astınız. Atatürk'ün Menderes'i, Atatürk'ü Anıtkabir'e defin eden Menderes'tir. Siz bu Menderes'i astınız. Siz Özal'ı zehirlediniz. Siz Erbakan'ı darbeler yaparak beş kez partisini sırf Müslüman olduğu için beş kez partisini kapatmaya çalıştınız, kapattınız. Erbakan görevden al, darbeyle görevden aldınız ve yasaklı kıldınız, cezaevine attınız. Erdoğan'ın partisine kaç kez darbe yapmaya kalktınız. Erdoğan'a Çünkü gücün yetmedi. Siz gücünüz Özal'a. Özal'ı neden zehirlediler biliyor musun? Özal Kürt sorunu konuştuğu için zehirlediler. Ben çok merak ediyorum. Yani çok merak ediyorum. Atatürk'ü o zaman seven var, birileri vardı da. Ben merak ediyorum. Acaba Atatürk'ü de mi zehirlediler? Bir araştırsınlar. Bu ben vatandaş olarak merak ediyorum. Bir orayı da araştırsınlar. Acaba zehirlediler mi? Ve Kılıçdaroğlu sen Şirvan Perver bu ülkede kırk senedir vatanına hasret düş ülkede. Peki Ahmet Kaya bu ülkede çat bir dedi ki ben Kürtçe C D yapacağım. Ne yaptılar? Çatal, kaşık, bıçakla bu ülkede kovaladılar mı? Sürgün ettiler mi? Peki hani müzik evrenselde dini, dili, ırkı, mezhebi yoktur, ruhun gıdasıydı ya. Siz ne yaptınız? Kürtlerin müziğine, diline kelepçe vurdunuz. Ahmet Kaya ülkeyi terk etti. Vatanına hasret öldü. Sen Kılıçdaroğlu helallik istiyor ya. Sen Ahmet Kaya'da helallik isteyebilecek mi? İsteyemezsin ya. Çünkü siz o gün Ahmet Kaya'yı savunamadınız. Bir, bak geçmişe gidin. Ben çocuktum. Benim köyde eskide Kürtçe yasaktı. Benim annem babam o dönem onun çağlarında okul yoktu benim köyümde. Türkçe öğrenemedi. Benim annem Türkçe konuşamadı. Bir gün bana oğlum nasılsın diye soramadı yani. Bilmiyordu, öğretilmedi. Bu eğitim ona verilmedi. Yani Kürtlerin bu, bu Kürtleri zulüm yapıldı eskiden beri. Peki benim babam Kars'a giderdi. Kars'ın yüzde sekseni terekemme der, tamam mı? Yüzde sekseni. Yerli yani biz terekem, yerlere terekemme deriz. Babalarımız, dedelerimiz Kars'a gitti bir sebze, meyve alışveriş yapacağı zaman diyelim bir şey aldığı zaman ne der? Elini uzatırdı. Yani bundan ver konuşamıyordu. Konuşsa kele, jandarma gelip kelepçe vuruyor. Konuşmadığı zaman adam ne diyordu? Lan kro konuşsana. Niye konuşmuyorsun? Dayak, kötek, patak diyordu. Babalarımız yerlerde sürükleniyordu. Kılıçdaroğlu bunlarla helallaşabilecek mi? Sen Erdoğan'ı tanımayan, bir, tanımıyorsan bir geçmişin önce bir helallaş. Sen benim annemde helallik al, Kürtlerden helallik al. Sonraki gel Kürtlerden oy iste. Bak sen Kürtlerden oy alamadın. Çünkü gizliye davrandın. Sen Zafer Partisi diyen bir partiye yüzde bir oy var mıydı? Dört tane bakanlık verdin mi? MİT'i verdin mi? İçişleri Bakanlığı verdin mi? Meral Akşener biz nerede tanırız? Tansu Çiller'in Dışişleri Bakanı olduğunda Kürtler çok iyi tanırlar onu. Herkes tanımaz ama biz iyi tanırız. Ben de bir Kürt olarak tanırım. Peki sen bunlara Peki sen buna dört tane bakanlık veriyorsun.
Ulan bugün de Sema abim milli.
H D P bir tane bakanlık vermiyorsun. Gidiyorsun Kürtler diyor gelin bana oy verin. Ümit Özdağ dört tane bakanlık veriyorsun. İçişleri Bakanlığı yapıyorsun. MİT müşterler veriyorsun. Ümit Özdağ yarın sen seçildiğin zaman birinci ve yetkili Cumhurbaşkanı Yardımcısı Meral Akşener acaba Kürtlerin nasıl davranacaklar ben merak ediyorum Sayın Kılıçdaroğlu. Bunlar sana müsaade edecekler mi? Sen Selahattin Demirtaş'ı bırakacak mıydın? Söz verdin ya Kürt halkına. Sen dört tane bakanlık onlara verirsen, H D P'yi tanımasan, masanın altına koyarsan işte Kürtler de ikinci turda masaya gitmedi.
Sandığa gitmediler, sandığa sandığa gömdüler. Seçimi kaybettirdiler sana. Sen Kürt halkına saygı duyacaksın. Kürtler sana on bir tane Büyükşehir Belediye Başkanı kazandırdı. Yalan mıdır? Eğer Kürtler olmasaydı, H D P'nin seçmeni olmasaydı İstanbul'u, Ankara'yı, Mersin'i, Bolu'yu, Hatay'ı, Adana'yı alabilecek miydi? Şimdi hodri meydan. İYİ Parti sana res çekti. H D P de sana destek vermese alın bakalım. Bak görün, AK Parti bunlar hepsini alacak. İstanbul alacak, Ankara, İstanbul, İzmir'i bile alma şansı yüksek AK Parti'nin. Alacak, Allah'ın izni alacağız. Bak göreceksiniz, alacağız. Alacağız, alacağız. Bekleyin. H D P bir teşekkürü bile yok Kılıçdaroğlu'nun. Teşekkür mü etti ya? Etti mi? Yok. Bekledi, Kürtler sana oy verecekler mi? Ben bilinçli bir Kürdüm. Ben bilinçli, ben bir oy kullanmak iste, kullandığım zaman o günün konjonktürüne bakarım. Cumhuriyet Halk Partisi karşısında hangi parti çok daha güçlüyse, kim güçlüyse ben gider onu, oyumu ona veririm. Ben bu ülkede bir Kürt vatandaş olarak, bir muhafazakar seçmen olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkede iktidar olmasını, bu ülkeyi yönetmesini istemem. Faik Öztürk'ün bu ülkede bakan olduğunu ben kabullenemem, kaldıramam. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olmasını istemem. Ama oy verenlere sonsuz saygı duyarım. Benim oyumla değil de diğer vatandaşlar oylarıyla gelsin. Saygı duyarım. Tek kelime etmem. Ama benim oyumla olmasın. Çünkü bir Kürt olarak geçmişim var benim. İhanet edemem. Bir muhafaza, muhafazakar olarak geçmişte başörtülere, camilere, ezan Muhammed'ine, Kur'an-ı Kerim'e hepsini Türkçe okuttular. Ben bunlara ihanet ederim eğer Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy versem. Onun için ben muhafazakar ve Kürt bir seçmenim. Asla ve katiyen Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verecek bir seçmen değilim. Kendi kimliğime göre. Verenlerde sonsuz saygım var.